E malzemem nerede?
Ee, arkadaşlar yeni Skyblock sunucumuz açılıyor. Ee, sürüm ve ıpt yorumlarda veya açıklamada göreceksinizdir. Gelebilirsiniz. İlk gelene yöneticilik vereceğim. Ee, mesela
Ben geldim.
ilk gel, sen geldin ama sen benim kardeşimsin. Ondan yönetici yaptım seni. Arkadaşlar ilk gelene yöneticilik hakkı vereceğim.
Bana da kuru, beni de kurucu yap.
Sen kurucu olamazsın. Sunucu, sunucuyu sen mi yaptın?
Olurum. Ha, bir şey söyleyeceğim de sunucuya yapmaya kim yardım etti?
Arkadaşlar hiç kimse. Ben kendimi tek yaptım.
Nasıl? Abi sen tek yapmadın.
Arkadaşlar bekliyorum. Sunucu.
O zaman bu eşyalarını çalır.
Hmm. Yorumlarda
<laughs>
biliyorsunuz. Arkadaşlar. Hmm. Videomuz o kadar da. Ya video diyorum, short videosu ya. Hadi oğlum.